Şöyle son maçlar tabii ki oyun olarak daha net bir şekilde oyunumuz ortaya çıktı. Sonuç olarak da bunu ortaya koyduk. Bunun yanında tabii ki her zaman gelişmeye devam etmek gerekiyor. Durmadan gelişmeye devam etmek gerekiyor. Yani ilk defa böyle bir tecrübe yaşıyoruz. Bu sene Dünya Kupası tecrübesi ilk defa yaşadığımız bir şey. Burada da tabii ki en doğru şekilde takımımızı daha yukarıya hem performans olarak hem fiziksel olarak, biliyorsunuz bir 10 günlük bir ara oldu. Devamında tekrar antrenmanlara başladık ama bir yandan da oyuncularımızı hem fiziksel olarak hem mental olarak hazırlamamız gerekiyor. Oyun olarak çok iyi bir yerde bıraktık. Aynı yerden devam etmek istiyoruz. Şöyle tabii ki şu andaki mevcut kadroyla Ocak ayının tabii ki başlangıcından sonra 10 veya 12 yanlış hatırlamıyorsam transferin başlangıç tarihi. Şu andaki mevcut kadromuzla bu tarihe kadar devam edeceğiz. Yani hep söyledim, demin de söyledim. Bu oyunculardan en maksimumunu önce almak istiyoruz. Düşüşte olan oyuncularımızı yukarıya çekmek istiyoruz. Belki az süre olan oyuncularımızı daha çok oynatmak istiyoruz. Sözleşme sordunuz tabii ki Yunus'un, Kerem'in bu anlamda maddi anlamda iyileştirmeleri, onlarla ilgili görüşmeler devam ediyor. Onların da özellikle Türk oyuncuların da bizim için ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Oyuncularımızı hem maddi anlamda hem manevi anlamda hem de fiziksel anlamda burada mutlu etmeye çalışıyoruz. Onlar da Galatasaray'a ait olmuş oyuncular ve Galatasaray için her şeyi yapabilecek oyuncular. Biz bütün oyuncularımızı en iyi şekilde kazanmak istiyoruz. Yani burada demin de söyledim, özellikle az süre verebildiğimiz oyuncular var. Lig tek haftalık periyot içerisinde çok az süre verebildiğimiz oyuncular var. Bu hazırlık maçları aslında hem bizim için hem oyuncularımız için hem taraftarımız için de oyuncularımızı görme açısından, onların değerlendirmesi açısından çok önemli olacak. Yani burada dedim az süre almış oyuncuları bu dönemde daha çok oynatacağız. Yani bu hazırlık maçı programımızı almamızın en büyük nedenlerinden biri bu oyuncularımıza süre verebilmek. Teklif gelen, yani direkt benim bildiğim şu ana kadar teklif gelen bir oyuncumuz yok. Yani çok fazla şey yazılıyor. O geliyor, o gidiyor, oradan onu isteniyor. Bu tabii ki yazılacak. Bir de bu boşluk Dünya Kupası arası tabii ki yani Türkiye'de de bir şekilde bir şeylerin olması gerekiyor. Yani çok fazla şey yazılıyor ama şu an bize gelen net bir teklif yok hiçbir oyuncumuzla ilgili. Tabii ki transfer dönemi başladıktan sonra bize de teklif gelebilir. Bizden de teklif gidebilir. Bunlar olacak ama şu anda transferle ilgili bizde gelen herhangi bir oyuncumuzla ilgili bir teklif yok. Ya, şimdi tabii Kerem ve Yunus bizde belki yani Abdülkerim'le birlikte en çok süre alan Türk oyuncularımız. Yani onlar bizim için çok değerli. Sezon başından beri söylüyoruz. İyi oynayabilirler, kötü oynayabilirler. Takımın bir oluşma süreci vardı. Sadece zaman zaman sadece Kerem, Yunus üzerinden değerlendirmeler de yapıldı. Yani takımın da bir oturma süreci vardı oyununun. Ve bunun içerisinde belki %100'ünü veremeyen, gerçek performansını veremeyen oyuncular oldu. Ama Kerem belli maçlarda o çıkışını ortaya koydu. Yusuf ligin başında çok daha etkiliydi. Belki son haftalarda daha az süre alsa da ne kadar önemli, ne kadar kaliteli. Milli oyuncu bir kere, yani ikisi de Türk milli takımın oyuncuları. Türk milli takımda oynamış oyuncular. Galatasaray için çok önemliler, değerliler. Onlar da Galatasaray'a hizmet etmek için ellerinden geleni yapıyorlar, hep çalışıyorlar. Yani Kerem'e çok güveniyoruz. Yunus'a da aynı şekilde çok güveniyoruz. Yani Yunus'la ilgili de birçok haber çıkıyor ama Yunus bizim için önemli, değerli. Yunus'u da özellikle bu hazırlık maçları Yunus için de çok iyi olacak. Ve Yunus'u tekrar yani kendi performansına getirmemiz gerekiyor. Tabii ki bununla birlikte yanında oynayan oyuncular da çok önemli. Yani takım olarak bir performans, onun içerisindeki oyuncuların performansı da çok önemli. Ama ben bir teknik adam olarak Yunus'a çok güveniyorum ve bu kampa da, bu hazırlık dönemine de çok iyi bir şekilde başladı, çok motive geldi. Yunus'tan beklentimiz çok yüksek. Ya şöyle değerlendirmek lazım. Galatasaray tabii ki geçen sene çok uzun zamandır yaşamadı. Belki tarihinde yaşadığı en kötü sezonlardan birini geçirdi. Bunun üstüne tabii ki yeni bir teknik direktör, yeni bir başkan, yönetim, yeni bir oluşum, yeni bir oyuncu grubu. Yani bu sürecin sancılı geçeceği ve bir şekilde eleştirinin olacağını hepimiz biliyoruz. Bu eleştiriler olacak tabii ki. Yani benim için önemli olan, çok değerli olan aslında en önemli yer sokak. Sokakta insanlar ne düşünüyor? Sokaktaki insanların size karşı davranışı nasıl? Yani sosyal medya çok farklı bir yer, sokak çok farklı bir yer. Sokaktan çok daha net bir şekilde insanların sizin hakkınızda düşüncesini, oyuncular için de bu geçerli, takım için de geçerli. Bunu çok daha net bir şekilde alabiliyorsunuz. O yüzden yani bize hep destek verdiler. Bana, oyuncularıma hep destek verdiler. Maçlardaki seyirci sayılarına baktığımızda taraftarını mutlu eden, stada çeken bir Galatasaray var bu sene. Bunu da son 3 maçta skor olarak da ortaya çıkarttı.
Bu şekilde devam etmek istiyoruz bir kere. Yani taraftarımıza verdiğimiz mutluluğu devam ettirmek istiyoruz. Şu anda yine aynı şekilde sokakta kimi görsek, kimle konuşsak bir an önce maçların başlamasını istiyor. Takımı bıraktığı yerden seyretmek istiyor. Bu benim için önemli, teknik adam için önemli. Galatasaray taraftarına bu havayı yaratmak, yaşatmak bu benim için önemli. Hazırlık maçları yine kendi sahamızda 2 tane maçımız var. Bununla birlikte aynı şekilde biz isteğimizi, motivasyonumuzu devam ettireceğiz. Oyunumuzu devam ettirmeye çalışacağız. Demin de söyledim, oyuncularımdan çok memnunum. Onlarla burada mutlu bir ortam yarattık. Bu mutlu ortamı da statta taraftarımızla birlikte yaratmaya çalışıyoruz. Deplasmanda aynı şekilde bize gelen destek. Yani hep destek gördük. Ben hem teknik adam olarak hep destek gördüm. Oyuncularımız destek gördü. Bunun karşılığını vermeye çalışıyoruz. O yüzden aynı şekilde devam edeceğiz. Görevimizin bilincindeyiz. Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda en iddialı takımlardan biri olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Sezon başı da aynı şeyi söyledik. Hiç transfer yapmadan hedefimizin şampiyonluk olduğunu söyledik. Geçen sene tabii ki ligi 13. sırada bitirmiş bir takım, bunun üzerinde, takımın üzerindeki etkileri net bir şekilde vardı. Ama bu sene farklı bir sene. Yeni oyuncularımızla birlikte, yeni kadromuzla birlikte şampiyonluk yolunda taraftarımızla birlikte en iyisini yapacağız. İnşallah sezonun sonu da şampiyonluk olur.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkürler. Görüşürüz. Sağ olun.